17 yıl aranın ardından böyle bir filmi yeniden yorumlamak aslında cesaret işi. Yönetmen Hande Türkel de diyor aslında, hani ilk teklif geldiğinde ya zaten yapmış adam, ben bir daha niye çekeyim dedim. Sonra aslında işin içine girince bütün duygu durumum değişti diyor. Siz ilk teklif geldiğinde ne düşündünüz, ne hissettiniz?
Ben çok heyecanlandım açıkçası ve gerçekten çok cesur bir iş. Böyle bir şeyin içinde çok yer almak istedim. Yani bir şans bence ve Türkiye'de böyle bir film çekmek çok kolay bir şey değil. Böyle bir şans gelmişken de bunu değerlendirmek istedim.
Evet.
Benim için çok gurur verici bir proje oldu.
Riskli buldun mu peki Melisa?
Evet, riskli buldum. Çok cesur bir kadın karakter ve sesini çıkaran bir karakter. Hep söylediğim gibi belki de hiçbirimiz sesimizi çıkaramıyoruz. Sadece işte sosyal medyadan bir şeyler paylaşıyoruz. Ama böyle bir film çekerek bana bu film sesimi çıkarma imkanı verdi. Adaletsizliğe, haksızlığa uğrayan işte kadınlarımız, çocuklarımız, hayvanlarımız, erkeklerimiz ve bu haksızlık gün geçtikçe devam ediyor. Evet, 17 yıl önce bu film çekildi ama 17 yıl aranın ardından artarak devam ediyor ve büyük bir gerçekliği bu film bence seyircilere sunuyor.